Çoğunlukla hazır cevap ve mizah anlayışını elinde bulunduran bir bilge olarak yansıtılan, hikayelerle tanınan Nasreddin Hoca'nın, gerçek bir tarihi kişilik olduğuna dair bazı belgeler bulunmaktadır. Bu belgelerden edinilen bilgilere göre, bin iki yüz sekiz yılında, Akşehir'in Hortu köyünde doğan Nasreddin Hoca, burada temel eğitimini aldıktan sonra, Sivrihisar'da medresede eğitim görmüş ve babasının ölümü üzerine döndüğü memleketinde, köy imamlığı görevini üstlenmiştir. Nasreddin Hoca, bir süre sonra dönemin tasavvufi düşünce merkezlerinden olan, Akşehir'e göç ile Mahmud-u Hayrani'nin dervişi olarak Mevlevilik, Yesevilik veya Rufailik yoluna mensup olmuştur. Akşehir'de mülki görevler üstlenen ve aynı zamanda Akşehir çevresindeki yörelerde de, kısa süreli bulunduğu düşünülen Nasreddin Hoca, bin iki yüz seksen dörtte yine Akşehir'de vefat ederek günümüzdeki Nasreddin Hoca türbesine gömülmüştür. Nasreddin Hoca'nın, adına anlatılan hikayeler ile gelişen efsanevi kişiliği, onun ölümüyle aynı yüzyıl içerisinde ortaya çıkmış olup, Nasreddin Hoca adına addedilen yazılı anlatılar yüzyıllar içerisinde, onlarla ifade edilen sayılardan binlere kadar çıkmıştır. Günümüzde bibliografik bir değeri bulunan, Nasreddin Hoca yazılı kültürünün bilinen en eski anlatısına, bin dört yüz seksen yılında telif edilen, Saltukname'de rastlanmakla birlikte, Pofust Ohos Nasreddine serisi, bir nokta beş milyon ile şimdiye dek en fazla satışı yapılan Nasreddin Hoca derlemesidir. Bu eserlerden derlenen fıkralar, içerdiği mesajlar, özellikleri ve mitolojik unsurlar gibi, farklı bağlamlarda incelenmiş olup, birçok ülkede eğitim ve öğretimde de kullanılmaktadır. Yeni doğan bir bebeğin bebek bağının türbesine gömülmesi, yeni evlilerin ilk olarak türbesini ziyaret etmesi gibi, halk inanışlarında yer edinen Nasreddin Hoca'ya dair hikayeler, Türk halklarının yanı sıra Araplar, Bulgarlar, Çinliler, Farslar, Macarlar, Ruslar gibi farklı toplumlarda da yer edinmiş olup, Naara Suox, Jirenşe Şeşen gibi yerel kahramanlarının anlatıları ile iç içe geçmiş bir haldedir. Geniş bir coğrafi alana yayılmasına bağlı olarak, sanat ve popüler kültür alanlarında Nasreddin Hoca'ya dair çokça eser verilmiştir. Bunların arasında bin yedi yüz yetmiş beş bin yedi yüz seksen iki yılları arasında yazılan Nasreddin Hoca'nın Mansıbı, bilinen ilk tiyatro oyunu, bin dokuz yüz otuz dokuz yılında gösterime giren Nasreddin Hoca İyi Hitar Petar'da, bilinen ilk filmdir. Ayrıca bin dokuz yüz doksan altı yılı, UNESCO tarafından tüm dünyada Nasreddin Hoca yılı olarak kutlanmış olup, günümüzde Nasreddin Hoca adına şenlikler, yarışmalar ve bilimsel toplantılar da düzenlenmektedir. Yaşadığı dönem ve yöre hakkındaki en önemli kanıtlar, Akşehir'deki türbesi, soyundan geldikleri söylenen kişilere ait, mezar taşı kitabeleri ve adına kurulmuş olan vakıfla ilgili, Fatih Sultan Mehmet devrine ait bir arşiv belgesidir. Kaynaklarda yer alan bilgilere göre Nasreddin Hoca, Sivrihisar'ın Hortu köyünde, bin iki yüz sekiz yılında doğdu. Babası Hortu köyü imamı Abdullah Efendi, annesi aynı köyden Sıdıka Hatun'dur.
Köyün imamı olan babası Abdullah'tan sonra bu görevi kendisi üstlendi. Ardından Akşehir'e göç etti, burada kadılık yaptı ve bin iki yüz seksen dört yılında vefat etti. Eskiden Hortu köyünde, Nasreddin Hoca'ya ait olduğu rivayet edilen, bir ev harabesinin ve onun soyundan geldiklerini söyleyen kimselerin bulunduğu birçok kaynakta belirtilmektedir. Ayrıca Mükrimin Halil Yinanç, bir gezisi sırasında hocanın oğullarına ait mezar taşlarını, Sivrihisar'a yakın Sultana köyünde gördüğünü söylemiştir. Nasreddin Hoca'nın kızlarından birine nispet edilen, bir mezar taşı da Sivrihisar'da bulunmuştur. İstanbul'un ilk kadısı ve Fatih Sultan Mehmet'in hocası, Hızır Bey'in de Sivrihisarlı ve annesinin hocanın torunu olduğuna dair bilgilere kaynaklarda rastlanmaktadır. Mikail Bayram, Nasreddin Hoca hakkında yapılmış araştırmalar sonucu, varılmış ortak kanaatleri göz önünde bulundurmadan, kaleme aldığı iki çalışmada bir takım varsayımlardan hareketle, hocanın Ahi Evran diye bilinen, Haçe Nasirüddin Mahmud el-Hüyyi olduğunu kesin bir dille ifade etmiştir. Fıkraları dikkatle incelendiğinde, Müslüman Türk halkının mizah sembolü olan Nasreddin Hoca'nın hazır cevap, insanları kırmadan doğruyu söyleyen, yeri geldiğinde kendisiyle de alay etmeyi bilen bir tip olduğu görülür. Fıkralarının çoğunda sıradan bir köylü gibi tarlasında, bağında çalışır, ormana odun kesmeye gider, zaman zaman da şehre iner. Bu şehir çok defa Akşehir, Sivrihisar veya Konya'dır. Ancak hocanın bazen bir alim, bazen bir bilge kişi, bazen kadı, tabip, hoca ve elçi kişiliğine büründüğü de görülür. Nasreddin Hoca fıkralarında yer alan konular, Batı ve Doğu ülkelerindeki yaygın fıkralarda, işlenenlerle kıyaslandığında bunların Tayland, Pencap ve Türkistan ile Almanya, Fransa, İngiltere, İber Yarımadası, Baltık ülkeleri ve İskandinavya, Kuzey Afrika, Mısır ve Sudan dahil, engin bir coğrafyayı kapsadığı görülür. Bu temaların bir kısmı tevafuk veya tabii benzerlikle açıklanabilirken, birçoğunun aynı kaynaktan geldiği anlaşılmaktadır. Dikkat çeken diğer bir husus da, başta Arapların Cuhası olmak üzere, Almanların Till Eulenspiegel'i, Amerikalıların Paul Bunyan'ı, Bulgarların Hıtar Petar'ı, İngilizlerin Joe Miller'i, İtalyanların Bertoldo'su, Rusların Balakirev'i, Yugoslavların Kerempuh ve Eras'ı, Japonların Ikyu'suna ait fıkraların, hocanın fıkralarıyla benzerlik göstermesidir. Hatta Türkiye'de bile hoca ile ilişkilendirilebilecek Karagöz, Hacivat, Ebleh Mehmet gibi tipler vardır. Ancak tarihi gerçek ne olursa olsun, Anadolu'dan yayılan Nasreddin Hoca fıkralarının, Doğu İslam zekasının özel bir ürünü olduğu kabul edilmektedir. Bu durum, onu bütün Doğu İslam dünyasının ortak kahramanı yapmıştır. Türkistan'da Çin sınırındaki İli Vadisi'nden Kafkasya'ya, İran Azerbaycan'ından Arabistan'a, Türkiye, Mısır ve Akdeniz kıyılarından Tunus, Kırım ve Kazakistan'a kadar her yerde hoca vardır. Daha önce Osmanlı Devleti'nin hakimiyetinde kalmış Romanya, Bulgaristan, Sırbistan, Hırvatistan, Yunanistan ve Arnavutluk'ta da Nasreddin Hoca fıkralarına yaygın biçimde rastlanmaktadır. Hocaya mal edilen fıkraların bir kısmının, kaba ve çirkin olayları konu edindiği ve ahlak dışı olduğu görülür.
Müslüman Türk halkının, başta dini inancı olmak üzere, ahlak anlayışı ve gelenekleriyle bağdaşmayan, bu fıkraların Nasreddin Hoca'ya ait olmadığı, sonradan hocaya mal edildiği kesindir. Birkaçı dışında tek vaka üzerine kurulan, Nasreddin Hoca fıkraları hakaret içermeyen, açık ve dışa dönük, incitmeden eğiten mizahi yaklaşımların en güzel örnekleridir. Aykırı konuşmayı seven, aklı selimi kuvvetli, neşeli, babacan bir tip olan, hocanın mizahı hiciv gibi yıkıcı değil yapıcıdır. Bu yönüyle iyi niyet timsalidir. Fıkralarda alay ve eleştiri okları çoğunlukla ev, sokak, aile, toplum, iş hayatı, din, yargı sistemi, ekonomi, otorite, dostluk gibi hayatın her safhasını ilgilendiren konulara yönelmiştir. Bu fıkralar arasında bir maksadı açıklamak, bir düşünceyi desteklemek için, atasözü yerine kullanılanları da vardır. Böylece Türk halkının aklı selimini, duyuş ve düşünüş özelliklerini ifade etmiş olur. Tahkiye ve diyalog dengesine dayanan Nasreddin Hoca fıkralarının, halk tarafından büyük kabul görmesinin bir sebebi de bu özellikleridir. Çok yönlü bir mizah içeren, Nasreddin Hoca fıkralarının genel nitelikleri güldürücü, düşündürücü, öğretici, eğlendirici ve şaşırtıcı olmalarıdır. Sözden doğan mizahın durumdan doğan mizahtan fazla oluşu, bu fıkraların diğer bir özelliğidir. Hocanın mizah anlayışının dayandığı esasları şöylece sıralamak mümkündür. Güldürücü durum ve sözler, zıtlık, kelime oyunları, şaşırtıcı zeka oyunları, ölümle alay, şaşırtıcı davranış ve sözler, abartma, ima taşlama ve çağrışım. Bu fıkraların genel yapısında, Osmanlı Türk toplumunun tarihi gelişimi içinde, birlikte yaşamış olan karşıt iki sosyal çevre görülür. Biri gelenekçi, ikincisi değişmelerden yana olan çevredir. Her insanda çeşitli ölçülerde bulunan bu iki ruh hali, sosyal anlamda yönetenle yönetilen arasındaki kültür çatışmasını içerir. Nasreddin Hoca fıkralarının yaygın anlatımı sonucunda oluşmuş, günümüzde de kullanılan birçok deyim ve telmih vardır. Bunlar arasında atasözü niteliği kazanmış olanlar çoğunluktadır. Dağ yürümezse abdal yürür, el elin eşeğini türkü çağıra çağıra arar, sahibi ölmüş eşeği kurt yer atasözleriyle, bindiği dalı kesmek, buyurun cenaze namazına, ince eleyip sık dokumak, yok devenin başı deyimleri bunlardan sadece birkaçıdır. Klasik Türk edebiyatında, Nasreddin Hoca fıkralarından birkaçı ahlaki didaktik mesnevilerde, kıssadan hisse çıkarmaya yönelik olarak zikredilmiş, bazen de sosyal eleştiriye dayanak olarak yer almıştır. Hoca ile ilgili fıkra kitaplarında, beş yüzü aşkın fıkra yer almaktaysa da, genellikle benimsenmiş ölçüler çerçevesinde bu sayı üç yüz civarındadır. Nasreddin Hoca'nın fıkraları sözlü kaynaklardan derlenerek yazıya geçirilmiştir. Hocadan söz eden en eski yazma eser olan, Saltukname'de ona ait iki fıkra yer alır. Yazılış tarihi bilinen en eski yazma, Hüseyin adında birine ait olan, Hikayatı Kitabı Nasreddin adlı eserde kırk üç fıkra vardır. Nasreddin Hoca fıkralarının resimli ilk baskısı, Letaifi Nasreddin adıyla bin sekiz yüz seksen üç yılında, Mehmet Tevfik tarafından yapılmıştır.
Bu eserde yetmiş bir fıkra mevcuttur. Mustafa Duman'ın yaptığı bir çalışmada, başta Nasreddin Hoca fıkralarını ihtiva eden, elli dokuz yazma ve elli dokuz Arap harfli basma olmak üzere, hoca ile ilgili iki bin altmış dört kitap tanıtılmıştır. Mehmet Fuat Köprülü Nasreddin Hoca'nın elli fıkrasını hece vezniyle, Orhan Veli yetmiş fıkrayı serbest vezinle manzum olarak yayımlamış, hocanın fıkralarından hareketle. Ragıp Şevki Yeşim Nasreddin Hoca Dünyayı Güldüren Adam ismiyle biyografik bir roman kaleme almıştır. Polonya Poznan'daki Türkçe ve Farsça yazmalar arasında, on sekizinci yüzyılın ikinci yarısında yazıldığı tahmin edilen, Nasreddin Hoca'nın Mansıbı Taklid Oyunu adlı eseri, Metin Ant Latin harfleriyle yayımlamıştır. Son yıllarda bazı özel ve resmi kuruluşlar tarafından Nasreddin Hoca adına sempozyumlar, çeşitli yarışma ve şenlikler düzenlenmektedir. Nasreddin Hoca'nın değeri, yaşadığı olaylarla değil, gerek kendisinin, gerek halkın onun ağzından söylediği gülmecelerdeki anlam, yergi ve alay öğelerinin inceliğiyle ölçülür. Gülmecelerin ve fıkralarının incelenmesinden, bunlarda geçen sözcüklerin açıklanışından anlaşıldığına göre o, belli bir dönemin değil, Anadolu halkının yaşama biçimini, güldürü öğesini, alay ve eğlenme türünü, övgü ve yergi becerisini dile getirmiştir. Onunla ilgili gülmeceleri oluşturan öğelerin odağı sevgi, yergi, övgü, alaya alma, gülünç duruma düşürme, kendi kendiyle çelişkiye sürükleme, çok ince ve iğneli bir söyleyişle yumuşaklığı yeğlemedir. O, bunları söylerken bilgin, bilgisiz, açıkgöz, uysal, vurdumduymaz, utangaç, atak, şaşkın, kurnaz, korkak, atılgan gibi çelişik niteliklere bürünür. Özellikle karşısındakinin durumuyla çelişki içinde bulunma, gülmecelerinin egemen öğesidir. Bu öğeler Anadolu insanının, belli olaylar karşısındaki tutumunu yansıtan, düşünce ürünlerini oluşturur. Nasreddin Hoca, halkın duygularını yansıtan, bir gülmece odağı olarak ortaya çıkarılır. Söyletilen kişi, söyletenin ağzını kullanır, böylece halk Nasreddin Hoca'nın diliyle kendi sesini duyurur. Nasreddin Hoca, bütün gülmecelerinde, soyut bir varlık olarak değil, yaşanmış, yaşanan bir olayla, bir olguyla bağlantılı bir biçimde ortaya çıkar. Olay karşısında duyulan tepkiyi ya da onayı, gülmece türlerinden biriyle dile getirir. Tanık olduğu olaylar, genellikle, halk arasında geçer. Hoca soyluların, yüksek saray çevresinde bulunanların aralarına ya çok seyrek girer ya da hiç girmez. Söz gelişi onun tanıştığı söylenen Selçuklu sultanlarıyla ilgili gülmecesi yoktur. Timur'la ilgili hamam, Timur ve Peştamal gülmecesi de, Timur'dan çok önce yaşadığı için, sonradan üretilmiştir. Halk beğenisi hocayı, Timur gibi çevresine korku salan bir imparatorun karşısına hamamda çıkarak, kızım sana söylüyorum, gelinim sen işit türünden bir yergi oluşturmuştur. Burada yerilen, dolaylı olarak, kendi toplumunu, halkın üstünde gören saray insanlarıdır. Nasreddin Hoca gülmecelerinde dile gelen, onun kişiliğinde, halkın duygularını yansıtan başka bir özellik de eşeğin yeridir.
Hoca eşeğinden ayrı düşünülemez, onun taşıtı, bineği olan eşek, gerçekte bir yergi ve alay öğesidir. Anadolu insanının oluşturduğu, gülmece ürünlerinde atın yeri yoktur denilebilir. Eşek, acıya, sıkıntıya, dayağa, açlığa katlanışın en yaygın simgesidir. Soyluların, sarayların çevresinde üretilmiş gülmecelerde eşek bulunmaz, oysa at geniş bir yer tutar. Bu konuda, başka bir çelişki sergilenir, gülmecede güldürücü öğe ile, yerici öğe yan yana getirilir. Bunun örneği de, kendisinden eşeği isteyen köylüye, eşek evde yok deyince ahırda onun anırmasını duyan köylünün, işte eşek ahırda, diye diretmesi karşısında hocanın, eşeğin sözüne mi inanacaksın benimkine mi demesidir. Onun gülmecelerinde, kaba sofuların ahiretle ilgili inançları da önemli bir yer tutar, fincancı katırları, ben sağlığımda hep buradan geçerdim, başlıklı gülmeceler, katı bir inanç karşısındaki duyguyu açığa vurur. Toplumda neye önem verildiğini anlatan, ye kürküm ye gülmecesi, hocanın dilinde, halkın tepkisini gösterir. Nasreddin Hoca'nın etkisi bütün toplum kesimlerine yayılmış, İncili Çavuş, Bekri Mustafa, Bektaşi gibi çok değişik yörelerin duygularını yansıtan, gülmece türlerinin doğmasına olanak sağlamıştır. Yapılan ilmi çalışmalar, onun ilim ve edeb sahibi bir veli olması, söz konusu sıradan, basit fıkraları söylemediğini açıkça göstermektedir. Ayrıca, Nasreddin Hoca'nın efsanevi bir kişi değil, on üçüncü asırda Anadolu Selçukluları zamanında yaşamış, salih bir Müslüman olduğunu ortaya çıkarmıştır. Çünkü onun nükteleri, bir insanın başından geçen gülünç hadiselerin ifadesi değil, görünüşte güldürücü, aslında ince hikmetleri dile getiren, düşündürücü latifelerdir. Bu latifelerin toplandığı eserlerden biri, Londra'da British Museum'da. Haza Terceme-i Nasreddin Efendi Rahme başlıklı yazma eserdir. Ancak bu eserdeki latifelerin bir kısmı, onun üslubuna ve nükte tekniğine uymamaktadır. Nitekim eserin sonunda bu durum, işte, Nasreddin Efendi'nin kibarı evliyadan yani evliyanın büyüklerinden olduğuna şek ve şüphe yoktur. Merhumun bu kıssalardan haberi var yok böyle yazmışlar. Her kim okuyup tamamında bu merhumun ruhu için bir Fatiha bağışlarsa, Hak Sübhane ve Teala ol kimsenin, ahir ve akıbetini hayır eyleye şeklinde belirtilmiştir. Ayrıca, Nasreddin Hoca adlı eserde başka nüktelerine yer verilmiştir. Nasreddin Hoca, fert ve toplumu her yönüyle çok iyi tanımış, insanların aile, komşuluk, dostluk, ticari münasebetlerine ait cemiyette gördüğü aksak yönleri, düzeltmek ve nasihat etmek maksadıyla nüktelerle dile getirmiş, düşünmeye ve doğruya sevk etmiştir. Sosyologlar ve psikologlar, insanı ve cemiyeti tanıyıp, çeşitli yönlerini incelemek için onun latifelerinden çok istifade etmişlerdir. Nasreddin Hoca fıkraları, Batı dillerine de çevrilmiş ve bu dillerde hoca hakkında mühim neşriyat yapılmıştır. Bunlar arasında Pierre Mill'in Nasreddin et son Épopée adlı kitabı, Edmond de Saussay'in La Littérature Populaire Turque adlı eserindeki Nasreddin Hoca bölümü, Jean-Paul Kernier'in Nasreddin Hoca et ses Histoires Turques adlı eserlerini zikretmek yerinde olur.
Nasreddin Hoca hakkında bir kısım söylenenler. İlhan Başgöz. En az beş yüz yıldan beri onun fıkralarını dinleyerek, beslenerek büyümüşüz. Bu etki çocuk çoluk, genç ihtiyar hepimize işlemiş. Böylece Nasreddin Hoca'yı Türk halkı oluşturduğu kadar, Türk halkını da Nasreddin Hoca oluşturmuştur. Adnan Bin Yazar. Nasreddin Hoca, her kesim halkın, köylünün kentlinin, varsılın yoksulun çelişkilerini, düşüncelerini, eleştirilerini dile getirir. Fıkralarda yerellik, sınıfsallık özelliği önemli bir ayrılık oluşturmakla birlikte, Nasreddin Hoca'da bu görülmez. Başta komşu ülkeler olmak üzere, bütün dünyada tanınmasının, yaygınlaşmasının nedenini, onun bu evrensel yönünde aramak gerekir. Toramirzo Cabbarov. Nasreddin Hoca Türk milletinin yükünü hafifletecek, her bir evde beklenecek, misafirdir. Onun kartviziti kahkahadır. O doğu ve batı memleketlerinde faal olan vatandaştır. Ülke sınırlarından eşeğine binip geçer. Onun pasaportunu sınır erleri yoklamıyorlar. Çünkü o dünyanın büyük insanıdır. O yıldan yıla gençleşiyor. Omuzundaki gömleği eskiyor, ama gülüşü daima yenileşiyor. Ahmet Caferoğlu. Bu aziz halk evladının sarığında şehir, yani yerleşik, küçük eşeğinde ise göçebe Türk yaşayışının bağdaştırılmak istendiğini sezmekteyim. Bu yolla hocamız keçe medeniyeti ile balçık medeniyetini kendi şahsında kaynaştırmış bir şövalyedir. Ziya Gökalp. Nasreddin Hoca, Türk nekregüllüğünün en yüksek simasıdır. Nekre, hoşa giden, gülünç, ince bir alay içeren söz. Abdülbaki Gölpınarlı. Halk hocadır. Hoca, halkın muhayyilesinde, halk, icap edince öz nefsine bile onun nüktesiyle çatıyor, onun diliyle sözler sarf ediyor. Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun dediği gibi yakın zamanda bir gün hoca, otobüse, dolmuşa da binecek, taksiye de binmek isteyecek mutlaka. Rostislav Holtuer. Hocanın dünyanın başka yörelerindeki fıkralarda ve masallarda yaşaması pek muhtemeldir. Orta Doğu'nun pek çok ülkesi hocayı kendi malı yapmak istiyor. Ama türbesi Türkiye'de Akşehir'de bulunuyor. Ne var ki, kişiliği ve ünü bu kentle sınırlı değildir. Kendisi kozmopolit olup zamanların ötesinde bulunmaktadır. Fuat Köprülü. O, bizim en asli mahsullerimizden biridir. Fuat Köprülü, Nasreddin Hoca'nın tarihi kişiliğiyle ilgili araştırmalara ilk öncülük eden kişidir. Şükrü Kurgan. Anadolu Türk mizahi, yorgun bir zihnin düşüncelerini boşaltan, dilimizin güçlü bir deyimiyle Lala Paşa eğlendiren başıboş bir mizah değildir. Nasreddin Hoca mizahı, Türk halkının sorunları ile beraber yürüyen, toplum eğitimine yönelmiş, yapıcı bir mizahtır. Türk halkı, yüzyıllar boyunca dertlerini bu mizahla avutmuş, sevinebildiği mutlu günlerde de, bu mizahın sevinci ile yaşamıştır. Bu Nasreddin Hoca sevinci ile yaşamak, hafif olmak, işleri şakaya almak demek değildir, sadece güler yüzü ciddiliğe engel saymamak, yani Türk halkı gibi güler yüzle ciddi olmak demektir.
Anna Masala, Nasreddin'in vücudu türbesinde istirahat etmekteyse de, ruhu hiçbir zaman ölmemiştir. Hatta gerçek mucize şudur, bütün dünya ondan bahsetmekte, edebiyatçılar ondan bahsetmekte, toplumlar ondan bahsetmekte, halk onu kendi gizli koruyucusu olarak tanımakta ve hikayeleri rüzgar gibi yayılıp, ekmek gibi kabarmaktadır. Gelecek nesillerin bu ekmekle uzun zaman beslenecekleri şüphesizdir. Aziz Nesin, doğumundan önce de, ölümünden sonra da yaşamış insan Nasreddin Hoca'dır. Ölümünden sonra yaşamış başka tarihsel ve toplumsal kişiler vardır, ama ölümünden önce de yaşamış olan dünyadaki tek insan Nasreddin Hoca'dır. Nazım Hikmet, hocayı gülen değil, ağlayan insan sembolü olarak göstermiştir. Nasreddin Hoca fıkralarının özünde gözyaşı vardır. Türk halkı bu fıkralara, ağlamanın yerine, gülmüştür. Çünkü Nasreddin Hoca yalnız alay etmekle yetinmemiş, ezilen halkın da kaltabanlığı, o çürümüş toplumdaki korkaklığı, ikiyüzlülüğü, yüreksizliği, sahteciliğiyle de alay etmiştir. Aslında Nasreddin Hoca derken, Türk halkının kendisini anlamaktayız. Böylece Türk halkı, kendi kendisiyle alay edebilme olgunluğunu göstermiştir. Goethe, kendi kendisiyle alay edemeyen, olgun insan olamaz der. Türk halkı, yüzyıllar boyunca oluşturduğu Nasreddin Hoca'nın toplumsal kişiliğinde, bir yandan ezenlerle alay ederken, bir yandan da kendi kendisiyle alay ederek, çöküntü nedeninde kendisinin de sorumlu olduğunu, payı bulunduğunu göstermiştir. Cahit Tanyol, bu fıkralarda bireysel tek bir iz dahi bulmak mümkün değildir. Hocada belli bir aptal kişi değil, belli bir aptallığımız ve bönlüğümüz hicvedilir. Fikret Türkmen, karşımıza, Türkistan'dan Macaristan'a, Sibirya'dan Kuzey Afrika'ya kadar, Türklerin ayak bastığı her yerde Nasreddin Hoca çıkmaktadır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğimle, sevgilerle.